İlim, irfan ve manevi değerler ışığında bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Mahmudiye İlim ve İrfan Derneği olarak geçmişin köklü mirasını günümüz insanına taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz.
Talebe kardeşlerimiz hafızlıklarını bitirdikten sonra Arapça ilimlerini toplamda 5 yıl içerisinde tamamlamaktadırlar. Bu 5 yılın ilk yılını gramer dediğimiz sarf nahiv ilimleriyle meşgul olup ikinci yıl itibariyle talebe kardeşlerimize tefsir, fıkıh, hadis, akaid dersleri verilmektedir.
İnsanlığa fayda sağlayan, ahlaklı, bilinçli ve donanımlı bireyler yetiştirmek en büyük gayemizdir. Bu amaç doğrultusunda eğitimden sosyal hizmetlere, kültürel faaliyetlerden manevi gelişime kadar geniş bir yelpazede hizmet sunuyoruz. Kur'an-ı Kerim eğitimi, hadis ve tefsir dersleri, ahlaki gelişim seminerleri, gençlerimizin ilim ve hikmetle donanması için titizlikle hazırladığımız programlarımız her yaştan insanın istifade edebileceği bir ilim meclisine dönüşüyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Medreselerimizde gerek sarf, nahiv, belagat, gerekse fıkıh, tefsir, hadis, siyer gibi ilimleri tahsil edip zamanın vesveselerine karşı kendini geliştirmiş, vatanına, milletine, dinine hayırlı bir insan olarak yetişen talebelerimiz hizmet eden bir nesil olma yolunda ilerlemektedir.
İyiliğin yayılması, yardımlaşmanın artması için sosyal projeler üretiyoruz. İhtiyaç sahiplerine destek oluyor, gönüllü çalışmalarla toplumsal dayanışmayı güçlendiriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Medresemizde talebelerimizin temel ihtiyaçları olan barınma, giyinme ve gıda ihtiyaçlarını bünyemizde bulunan hayırsever kardeşlerimizin katkılarıyla karşılamaktayız.
Mahmudiye İlim ve İrfan Derneği köklü değerlerinden aldığı güçle geleceğe emin adımlarla yürüyor. Siz de bu güzel yolculukta bizimle birlikte olmak ister misiniz?
Bizlerin niyeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolu ve Efendi Hazretlerimizin yolunu muhafaza edebilmek için Efendi Hazretlerimize tam bir bağlılıkla burada Risale-i Kutsiye, Mektubat ve Efendi Hazretlerimizin diğer kitapları ve hafızlık, Arapça tahsili, ehl-i sünnet imanı, itikatı, yaşantısı üzere ve günümüzün ortamındaki insanların binde 999'un gaflette, delalette olduğu bir zamanda böyle bir medresemizin bulunmasından şeref duyuyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Mahmudiye İlim ve İrfan Derneği en başta Efendi Hazretlerimizin rabıtası üzerine burada elhamdülillah sünnet üzere ilim tahsil ediyorlar. Yani Arapça, Kur'an-ı Kerim, hazırlık, hafızlık vesaire.
Bunları yapıyorlar elhamdülillah. Rabbim muvaffak kılsın. Rabbim ihlaslı olmayı nasip eylesin. Ve Rabbim buradan nice güzel büyük hocalar yetişmesini nasip eylesin. Bizim duamız, temennimiz budur inşallah. Rabbim rızasından ayırmasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah Efendimiz bir hadisi şerifte ilmin değerini şu sözlerle ifade ediyor. Men seleke dariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu bihi dariqan ilel cenneti. Kim ilim tahsil etmek için bir yola girerse Allah o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala Hazretleri Fatır suresinin 28. ayeti kerimesinde şöyle buyurur. Estaizu billah. İnnemâ yakşallâhe min ibâdil ulemâ. Allahu Teala'dan hakkıyla ancak alimler korkar. İşte bizler de bu ayet-i kerimenin sırlarına vakıf olmak isteyen ilim talebeleriyiz. İbn Mesud'dan rivayetle Resulullah Efendimiz de şöyle buyurmuştur. La hasede illa fisneteyni raculun atâhullahu mâlen fesellatahu alâ heleketihi fil hakki ve raculun atâhullahul hikmete fehuve yakzî biha ve yuallimuha. Yalnız şu iki kimseye gıpta edilir. Allah'ın kendisine ihsan ettiği malı hak yolunda harcayıp tüketen kimse, Allah'ın kendisine verdiği ilimle yerli yerince hükmeden ve onu başkalarına da öğreten kimse.
Hayra vesile olmak, ilmi yaymak ve manevi değerleri yaşatmak için sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.